Zaten şeyi çok anlamadım. Adayların neredeyse tamamı genel siyasetle ilgili e, inanılmaz şey konuştular. Sanki e, karşında yani e, ilçe tabii tabii yani ilçe başkan sanki ilçe başkanı değil de o kongreye gelen bir milletvekili salondaki delegeye hitap ediyor ki bence büyük bölümünü bunlara ayırmışlardı ve üç ilçe başkanı adayının da e, bence konuşması gerçekten e, çok e, yani çok heyecan yaratmadı.
Hayır, baş, başbakan adayını seçiyoruz sanki. Hı hı. Not kırdınız, evet.
O, o salondaki bayrak kongreleri mesela bir önceki Pınar Tutmuş Kongresi bile işte iki defa Serdar Sandal çıktı, öbür vekiller çıktı konuştu, Pınar Tutmuş konuştu.
Hı hı.
Kendi e, işte Selçuk Ayhan konuştu, bir aksiyon, bir hareketlilik vardı.
Evet.
E, coşku vardı mesela. Şimdi e, üç aday konuşurken de genelde taraftarları <coughs> olan e, kişiler salonda tezahürat yaparlar mesela. Adaya moral verirler, alkışlarlar.
Hı hı.
Salonu etkilemek için e, alkış yaparlar. Yani o salon coşar, bir şey olur. Mesela böyle bir rekabet yoktu. Bir tek e, Didem Gültekin'in e, işte salonda konuşurken e, hemen salonun sağ tarafında sekiz on kişilik bir grup vardı gençlerden oluşan.
Hı hı.
Onlar bir tezahürat yaptılar. Onun dışında salonda hiç coşku yoktu. Mesela e, Mehmet Yılmaz'ın konuşması e, benim şahsi kanaatim hiç beklediğim gibi çıkmadı. Bence konuşamadı yani.
Hayır, ben de e, sizinle yaptığı programda konuştuklarını söyleseydi orada herhalde daha fazla e, şey teveccüh alırdı.
E, evet. Ya çok etkili olmadı.